Olcay, Otto'nun peşinden bir an olsun ayrılma.
Büyük bir zevkle.
Ama bu sefer hayalet gibi görünmez olmanı istemiyorum. Uyanamadığı bir kabus gibi her an karşısında olmanı istiyorum.
Merak etme, ben de.
Kılıçlar çekildi ha dayı.
Bir daha dönmemecesine.
Allah utandırmasın.
Amin.
Bize lazım değil Otto. Sana hatıra olsun. Hem belki şikayete falan gidersen lazım olur.
Söyle Bozan.
Otto, acil doktora ihtiyacımız vardır. Afran vurulmuştur.
Gelemiyorum. Kaymakam adam peşime taktı. Ama bir yol bulacağım, tamam mı?